Evet saygıdeğer dostlar, arıza videolarımızın ilkine bugün başlıyoruz. İlk arıza videomuz fişeği kaşığın namluya sürememesi. Bakın şöyle kalması. Gösteriyorum. Namluya süremedi. Şimdi buna ne yapacaksınız arkadaşlar? Önce silahımızı boşaltacağız. Zorlayarak ağzına vereceğiz. Tetik tertibatını sökeceğiz. Tetik tertibatını söktük. Neden ağzına vermiyor? Şu parmağımla oynadığım şey kaşık. Kaşık fazla kaldırdığı için fişeği namluya süremiyor. Yani ağzına veremiyor. Bunun çok kolay tamir yöntemi var. Şu elimdeki çiviyle gösterdiğim at başının tam şu sivri noktası. Şu noktası. Şu nokta. Şu noktanın tam ucundan, tepesinden çok az bir şey eğeyle sürteceğiz. Yani kameramız da iyi değil, çekimi de güzel yapamıyoruz ama şurada. Evet, sürttüğüm yeri tekrar ben size gösteriyorum. Tam olarak şu kısım. Bakın parladı da burası eğeli sürttüğümüz için. Bu kısmı eğeledik. Bu kısmı eğlememizdeki amaç kaşığın kaldırışını azalttık. Tekrar yerine takıyoruz. Tabii ki emniyet her zaman kapalı ve boş bir şekilde çalışmaya gayret gösterin. Bakın kaşığımızın kaldırışı azaldı. Şu an kaşığımız fişeği namluya rahatlıkla sürecek.
Bakınız, gördünüz mü? Sorun çözüldü. Bir de hafif bir şey daha var. Kaşığı az bir şey, hala az bir şey zorlama var. Şöyle iç tarafa doğru bükersek kaşığı, biraz da şöyle geri çekersek sorun tamamen çözülmüş olacak. Konuşmam öyle de. Bakınız ne kadar rahatladı. Hangi arızanın çözümünü istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben hepsinin çözümünü size öğreteceğim. Tamir için binlerce lira harcamanıza gerek yok. Küçük arızaları evde kendiniz çözebilirsiniz.